Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Tabii ki sıfırdan başladık. Yeni bir sayfa açtık. Bundan önceki seneleri bir kenara bırakıp sıfırdan yeni bir sezona başlıyoruz. Çok iyi çalıştığımızı söyleyebilirim. Çok iyi çalışıyoruz. Çok iyi bir havadayız. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Önümüzde hedeflerimiz var. Ve bu hedefler doğrultusunda tekrardan başarıları yakalamak için, tekrardan camiamızı mutlu edebilmek için en iyi şekilde çalışmalarımıza başladık. Çok mutlu olduğumuzu söyleyebilirim. Çok enerjik olduğumuzu söyleyebilirim. Antrenmanlara bakıldığı zaman da çok iyi çalıştığımızı söyleyebilirim.
Creo que primero que nada, hace creo que los últimos 2 años, aunque el año pasado fue el peor,
Sizin de belirttiğiniz gibi geçtiğimiz senelerde, özellikle geçen sene evet defansif anlamda sıkıntı yaşadık. Defansif anlamda, takım defansı anlamda sıkıntı yaşadık. Bunun içine ben de dahilim mutlaka. Ve bu seneki hedefimiz tabii hocamızın da aldığı bir kararla yeni bir oluşum, yeni bir arkadaşımız katıldı aramıza. Maicon çok tecrübeli bir oyuncu. Sao Paulo'nun kaptanı ve yanında da gelişmekte olan, defansif olarak, stoper olarak büyümekte olan oyuncular var. Ahmet gibi, Serdar gibi, Semih gibi, mutlaka onlara çok yardımı dokunacaktır. Ben çok olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum. Çünkü saha içinde agresif, yani olumlu anlamda, kötü anlamda değil ama olumlu anlamda agresif bir oyuncu, lider bir oyuncu. O yüzden hem defansif blok olarak hem takıma liderlik yapabilecek bir oyuncu. O yüzden olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum ve umuyorum onun da katkısıyla beraber defansif olarak geçen sene yaşadığımız sıkıntıları yaşamayız.
Para mí, primero que nada, cada entrenador, cada grupo de entrenadores tiene su manera de pensar, su manera de trabajar. Y la verdad que el Mister Igor es de una mentalidad.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi birçok kupa kazandım. Bu sene de hedef o tabii ki. Bu sene de hem benim hedefim, hem takım olarak hedefimiz, hem hocamızın hedefi kupalar kazanmaya devam etmek. Diğer taraftan her hocanın tabii ki farklı yöntemleri var, farklı felsefesi var, farklı çalışma tarzları var. O yüzden bundan önceki hazırlık kamplarıyla şimdiki hazırlık kampını kıyaslamak çok da doğru olmaz belki. Ama birazcık hocama parantez açmak istiyorum. Kendisi gerçekten fiziksel anlamda çok iyi çalıştıran, o felsefeyi, o savaşçı, o mücadele isteği yüksek takımı yaratmaya çalışan bir hoca ve her antrenmanda, her seferinde de bize bunu aşılıyor. İyi çalıştığımızı düşünüyorum. Çünkü otomatikman başarılı olmak istiyorsanız, kupalar kazanmak istiyorsanız mutlaka bu dönemi özellikle çok iyi geçirmeniz gerekiyor. Ondan sonra da aynı mantalitede devam etmeniz gerekiyor. Şu anda da hocamızın bize vermek istediği, aşıladığı düşünce hep bu. İyi çalışıyoruz, her anlamda iyi çalışıyoruz ve umut ediyorum bundan önceki olduğu gibi bu sene de kupalar kazanmaya devam ederiz.
Para mí, si compramos jugadores, si el Galatasaray compra jugadores, tienen que ser jugadores importantes, jugadores que desnivelen, jugadores que sean diferentes, y creo que han conseguido hacer tres incorporaciones.
Mutlaka bu saydığın isimler çok önemli isimler. Çünkü Galatasaray gibi büyük bir cami eğer bir oyuncuyla anlaşıyorsa zaten otomatikman çok iyi bir oyuncu olduğu için anlaşıyordur. O yüzden buna hiç şüphe duymuyorum. Mutlaka hem Belhanda'nın hem Gomis'in takıma çok büyük katkıları olacaktır. Bakıldığı zaman tecrübeli oyuncular, Gomis'in de daha önce oynadığı takımlarda kaptanlık yapmış bir oyuncu. Maicon'a bakıyorsunuz aynı şekilde Belhanda çok iyi sezonlar geçirmiş. O yüzden Galatasaray bir oyuncuyla anlaşıyorsa mutlaka bir sebebi vardır. Mutlaka o kalitesi vardır. Ama diğer taraftan şunu da unutmamamız lazım. Futbol tabii ki bir takım oyunu. Gomis'in gol atmasını bekliyorsanız mutlaka ona en iyi şekilde asistler yapmanız lazım, ortalar yapmanız lazım. Yani bu bir bütün. Sadece iki oyuncudan, üç oyuncudan bir şeyler beklemek çok doğru olmaz. O yüzden yapmamız gereken bizim takım oyununu en iyi şekilde oynayıp otomatikman o takım oyunu iyi oynadığı zaman da bu tip yetenekler daha ön plana çıkacaktır. Değilsin.
Primero respondo. Yo creo que lo primero es todo parte de prensa, de parte de ustedes, que son los que informan a la gente, que son los que dicen qué es lo que pasa dentro de un
Bu konuyu açtığınız iyi oldu çünkü bu da beni gerçekten tabiri caizse canımı yakan konulardan bir tanesi. Sadece benim değil, arkadaşlarım da aynı şekilde. Çünkü basının bir yönlendirilmesi, içeride yaşanan olayları bilmeden dışarıda bu tip şeyler yazılıyor. İşte kulübü oyuncular yönetiyor, kararları oyuncular alıyor. Bir kere şunu herkesin bilmesi gerekiyor. Kesinlikle oyuncuların öyle bir gücü yok. Mutlaka referans oyuncular vardır, mutlaka tecrübeli oyuncular vardır. Fikrine danışılabilir. Bu da çok normaldir ama bir oyuncunun veya bir oyuncu grubunun kulübü yönetmesi gibi bir lüksü olamaz. Bu sadece Galatasaray değil, hiçbir takımda olamaz. Öyle bir gücümüz yok, öyle bir finansal gücümüz de yok. O yüzden bunu iyi oldu sordunuz. Hiç olmazsa ben de bu zamana kadar canımı acıtan konulardan bir tanesini hiç olmazsa sizin vasıtanızla söylemiş oldum. Çünkü insanlar tabii ister istemez kulübün içinde olanları bilmediği için, o soyunma odasının içinde olanları bilmediği için hep kafalarında sizin yazdıklarınızdan ötürü doğru olduğunu zannediyor ama kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil.